Herkese merhabalar. Yazılı Havuzu'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte yedinci sınıf matematik dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını ayrıntılı şekilde, öğretici şekilde çözmeye çalışacağız. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı lütfen unutmayın. Açıklama kısmında diğer bütün derslerinde yazılıları var. Onlara da mutlaka bir göz atın. Şimdiden hepinize başarılar dilerim. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz bakın bir problem sorusu. Çok keyifli, güzel bir soru. yüz yirmi adet ceviz beş ve yedi yaşlarındaki çocuklara yaşlarıyla ters orantılı olacak biçimde dağıtılıyor diyor. Şimdi hemen bunu dağıtalım arkadaşlar. İki tane çocuğumuz var. Birisi beş yaşında şöyle, birisi yedi yaşında. Şöyle diyelim, şu beş yaşında olsun. Şu da yedi yaşında olsun. yüz yirmi tane cevizimiz varmış. Yaşlarıyla ters orantılı. Bakın doğru orantılı olsaydı şöyle yapardım. Buna beş K, buna da yedi K verirdim. Değil mi? Eğer doğru orantılı olsaydı böyle olurdu. Ama ne diyor? Ters orantılı diyor. Ters orantılı olduğu için bakın beş yaşındakinin yedi K, yedi yaşındakinin beş K almış olması gerekiyor. Ve bunların toplamı neymiş? yedi K ile beş K'nın toplamı hemen şurada hesaplayalım. yedi K artı beş K kaça eşitmiş? yüz yirmiye eşitmiş. yüz yirmi tane ceviz diyor. O zaman on iki K eşittir yüz yirmi. K eşittir kaç oluyor? on oluyor. Yani beş yaşındaki çocuk yetmiş tane ceviz almış. yedi yaşındaki çocuk ise elli tane ceviz almış başlangıçta. Cevizleri paylaştırdık. Daha sonra küçük çocuğun aldığı ceviz sayısı değiştirilmeden diyor. Bakın küçük çocuk yetmiş tane almış diye bu gene yetmiş kalacak. Büyük çocuğa bir miktar daha ceviz veriliyor. Ne kadar daha verilsin ona diyelim ki büyük çocuğa A tane daha ceviz verilmiş. Son durumda çocukların aldıkları ceviz sayıları yaşları ile doğru orantılı olduğuna göre, ha, bakın ne oldu? Az önce ters orantılıydı. Şimdi doğru orantılı olmuş oldu. Yani bu sefer bakın yaşlarıyla doğru orantılı diyor ya arkadaşlar. beş K, bakın küçük çocuk beş K ya, beş yaşında ya. Onun aldığı ceviz beş K neye eşitmiş? Bu sefer yetmişe eşitmiş. Büyüğü yedi, yedi K onun yaşı doğru orantılı olduğu için. O da neye eşitmiş bu sefer? elli artı A'ya eşitmiş. Olduğuna göre büyük çocuğa sonradan verilen ceviz sayısı yani A kaçtır diye soruluyor. Şimdi bakın beş K yetmiş ise K kaç olur oradan? yetmişi beşe bölerseniz tabii ki on dört olur. Peki buraya geldik şimdi. yedi K kaç olur o zaman? K'nın on dört olduğunu buldum. yedi tane on dört neye eşittir? elli artı A'ya eşittir. Bugün ne kadar basit. yedi ile on dördü çarparsam yetmiş, yirmi sekiz, doksan sekiz olur.
doksan sekiz eşittir elli artı A'dan A kaç olur arkadaşlar? Tabii ki kırk sekiz olur. Gördüğünüz gibi A'yı bulduk arkadaşlar. Kaçtır? Cevap diyelim şöyle. Oraya da yazalım. Kaçmış? kırk sekiz. Bunu çok farklı şekillerde çözebilirsiniz. Biz böyle bir yolla çözdük arkadaşlar. Tabii ki sadece bakarak çözmeye çalışmayacaksınız. Elinize kağıt, kalem alıp kendiniz de arkadaşlar mutlaka bunları çözmeye çalışacaksınız. İkinci sorumuzda der ki Emir'in üç yüz yirmi T L parası vardır. Hemen onu yazalım şöyle arkadaşlar. Emir'in ne kadar parası varmış? üç yüz yirmi T L parası varmış Türk lirası. Emir'in parası Tunahan'ın parasının yüzde yirmisine eşittir. Yani bu ne demek arkadaşlar? Tunahan'ın parasının yüzde yirmisi üç yüz yirmi liraymış. Şöyle diyeceğiz bakın. yüzde yirmisi üç yüz yirmi liraymış. Buna göre Tunahan'ın parası kaç Türk lirasıdır? Yani parasının yüzde yüzü ne kadardır diye soruyor. Bu mantığı anlayabiliyor musunuz bakın. yüzde yirmisi Emir'in parasına eşitmiş. O da üç yüz yirmi liraymış. E yüzde yirmisi üç yüz yirmi liraysa yüzde yüzü ne kadardır? Oran orantı yapacağız arkadaşlar. Doğru orantılı tabii ki. yüz çarpı üç yüz yirmi bölü yirmi şeklinde yapıyoruz bunu. yüzü yirmiyi sadeleştirirsek kaç olur burası? beş olur. beş kere üç yüz yirmide kaç olur arkadaşlar? ona çarpıp ikiye bölmek değil mi? üç yüz yirmi onla çarparsam üç bin iki yüz, yarısı kaç yapar? bin altı yüz Türk lirası varmış kimin? Tabii ki burada Tunahan'ın değil mi? Bu kadar. Üçüncü sorumuz bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir geometri sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde A B C D dikdörtgen ve C D E F paralel kenardır diyor. Bakın şu bir paralel kenarmış. Paralel kenarda nedir buradaki? F C ile E D birbirine paralel arkadaşlar. E F ile de D C birbirine paralel. A B C D dikdörtgen olduğuna göre buradaki her bir açı kaç derece şöyle? Onu bir kere yazalım yerine. Bunlar şöyle doksan derece. Öyle değil mi? Şurası da şöyle doksan derece. Köşeli tam biraz olmadı gibi oldu ama. Şimdi burada zaten sekiz derece diye vermiş. yetmiş iki derece diye vermiş. E T D açısını soruyor bana. E T D. Yani bana arkadaşlar bakın şöyle şurayı soruyor. Şimdi orayı bulmak için ne yapmam lazım benim? Dikkat edin. Burası doksan derece dedim. Burası yetmiş iki derece dedim. doksan, yetmiş iki daha kaç yapar? yüz altmış iki yapar. yüz seksenden çıkartacağım. Çünkü bu üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. Bu üçü aynı üçgene ait. doksan artı yetmiş iki dedik. Ne dedik arkadaşlar? yüz altmış iki. Çıkardığım zaman oranın yüz seksenden çıkardığım zaman kaç olduğunu buluyorum buranın? on sekiz olduğunu buluyorum. Şimdi burası bir paralel kenar olduğu için bakın şu açıyla şu açı birbirine eşit. Yani bu açının tamamı kaç derece? on sekiz derece. O zaman bu açının tamamı on sekiz derece ise şu kısım sekiz olduğuna göre üst kısım burasının kaç derece olması lazım? Buranın da on derece olması lazım. Toplam on sekiz. Burası da on sekiz çünkü. Peki burası on derece dedik. Gördüğünüz gibi.
Şimdi burada bakın şu iki tane paralel çizgiyi şu kesmiş arkadaşlar, şu doğru. Bakın şöyle göstereyim ben size onu şu şurada. İki tane paralel şöyle kesmiş. Böyle olduğu zaman arkadaşlar bu açıyla bu açı ne oluyor? Birbirine eşit oluyor biliyorsunuz. Yani burası yetmiş iki derece ise burasının da kaç olması gerekiyor? Aynı şekilde yetmiş iki olması gerekiyor. Ve geldik bulmak istediğimiz açının olduğu kısma. on, yetmiş iki daha kaç yapar? seksen iki. yüz seksenden çıkartırsam kaç kalır arkadaşlar geriye? doksan sekiz derece kalır diyoruz. Cevabımız doksan sekiz. Dördüncü sorumuzda bakın A maddesinde diyor ki düzgün çokgenin tanımını yaparak iki örnek veriniz. Arkadaşlar düzgün çokgen ne demek? Kenarları, kenar uzunlukları daha doğrusu ve açıları birbirine eşit olan çokgenlere biz bunu söylüyoruz. Mesela burada ne söyleyebiliriz? Eşkenar üçgen. Bir tanesi bakın şöyle eşkenar üçgen diyebiliriz. Biliyorsunuz eşkenar bir üçgendeki bütün iç açılar eşit ve kaçar derece arkadaşlar buradaki her bir açı altmış derece. Öyle değil mi? Toplam çünkü yüz seksen derece eş olduğu için hem buradaki uzunluklar eşit gördüğünüz gibi hem de iç açılar eşit. Bir diğerine de ne diyebiliriz arkadaşlar? Kare örneğini verebiliriz. Kare. Şöyle düzgün çizmeye çalışalım. Karede de her bir iç açı kaç derecedir şöyle? doksan derecedir. Ve burada yine bütün bu kenarların uzunlukları birbirine eşittir. Bir dış açının ölçüsü otuz altı derece olan düzgün çokgenin kaç kenarı olduğunu bulunuz. Kenar sayısını arkadaşlar n dersek bakın üç yüz altmış bölü n bize neyi vermesi gerekiyor? Bu dış açıyı vermesi gerekiyor. O da kaçmış? otuz altıymış. üç yüz altmışı kaça bölersem otuz altı yapar? N sayısı buradan arkadaşlar on çıkıyor. Demek ki bu on kenarlı bir çokgenmiş. Beşinci sorumuz bakın aşağıdaki şekilde A B C'de eşkenar dörtgen ve B E F C yamuktur diyor arkadaşlar. Şurası eşkenar bir dörtgenmiş. Dört kenarın uzunluğu birbirine eşit malumunuz. Ve B E F C de bir yamukmuş. A B C'de eşkenar dörtgeninin çevresinin uzunluğu altmış santimetreymiş. Yani şuranın çevresi altmış santimetreymiş. Peki B E F C yamuğunun çevresinin uzunluğu A B C'de eşkenar dörtgenin çevresinin uzunluğundan dört santimetre daha fazladır. E demek ki kaç arkadaşlar o zaman bu B E F C'nin çevresi? altmış dört. altmış olduğuna göre burası. Burası da kaçmış çevresi? altmış dörtmüş.
A B C'de eşkenar dörtgeni alanı yüz seksen santimetre kare ve E F yirmi santimetre zaten burada verilmiş olduğuna göre B E F C yamuğunun alanı, buradaki yamuğun alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi bir kere bunu bulmak için bana arkadaşlar ne lazım? Bu yamuğun alanını bulmak için buradaki yükseklik lazım. Şuna şöyle h diyelim isterseniz. Değil mi? Dikkat edin. Bu aynı zamanda kimin yüksekliği? Sol taraftaki arkadaşlar eşkenar dörtgenin de yüksekliği. Şimdi A B C'de eşkenar dörtgenin çevresinin uzunluğu altmış santimetre diyor ya. Bakın buradaki dört tane kenar birbirinin aynısı ve toplam altmış santimetreymiş. Hemen altmışı ben dörde bölersem kaç olduğunu bulurum? on beş olduğunu bulurum. Yani buradaki her bir kenar, her bir kenar ne kadarmış şöyle? on beş santimetreymiş. Bunu buldum. Daha sonra diyor ki bu yamuğun çevresi diyor altmış dört diyor bakın. Onu da bulduk. Şimdi yirmi, on beş daha kaç yapar? otuz beş yapar. Şimdi dikkat edin. B E kısmına şöyle arkadaşlar B E kısmına X diyelim. Tamam. Şöyle C F kısmına da Y diyelim. Ben burada X artı Y'yi bulacağım. Değil mi? Toplamı kaçmış? altmış beşmiş. yirmi ile on beşi toplarsam şöyle yirmi artı on beşten otuz beş yapar. Tamamı kaçtı? Bunun altmış dörttü. altmış dörtten otuz beşi çıkartırsam arkadaşlar bunun da kaç santimetre olduğunu bulurum. yirmi dokuz, yani X artı Y neye eşitmiş? yirmi dokuza eşitmiş. Şimdi bu alanı nasıl bulacağım ben? X artı Y bölü iki çarpı H demem gerekiyor. Yani bana burada H lazım. Bu H'ı bulmak için dikkat edin. Sol taraftaki bana alan verilmiş. Sol taraftaki bu yamuğun alanı nedir? Yamuğun alanı nasıl bulunur arkadaşlar? Buradaki taban yüksekliği ile H'ın çarpımıyla bulunur. Yani on beş çarpı H neydi? yüz seksen santimetre kare olarak verilmiş. O zaman H yüz seksen bölü on beş. yüz sekseni on beşe bölersek de kaç çıkar arkadaşlar? on iki çıkar. Yani H kaçmış? on ikiymiş. O zaman buradaki H da aynı şekilde kaçmış? on ikiymiş. Şimdi gelelim yamuğun alanına. Şöyle B E C F yamuğunun alanı. Ne dedik biz? Üst ve alt kenarı toplayıp X artı Y'yi bunu ikiye böleceğim. Onu da neyle çarpacağım buradaki arkadaşlar? Yükseklikle, yani H ile çarpacağım. Yapalım bu işlemi. X artı Y'nin zaten kaç olduğunu buldum ben. yirmi dokuz olduğunu buldum. Bölü iki çarpı yükseklik kaçmış? Yükseklik de on ikiymiş. Bu işlemi yürütmem lazım. on iki ile ikiyi sadeleştirirsem burada altı kalır. Değil mi? O zaman buradaki alan kaç olmuş olur? yirmi dokuz çarpı altı. otuz ile çarpsaydım yüz seksen olacaktı. yüz seksenden bir tane altı çıkartırsam yüz yetmiş dört santimetre kare olmuş oluyor. Bu kadar.
Altıncı sorumuzda bakın bir daire verilmiş, bir çember verilmiş, özür dilerim. Aşağıda O merkezli çember verilmiştir diyor. A T B yayının uzunluğu şurası arkadaşlar, şu kısım on santimetre olduğuna göre çemberin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Pi diyor arkadaşlar, üç alınız demiş. Şimdi dikkat edin, bu tip sorularda arkadaşlar iki tane ben size şimdi yol anlatacağım. Hangisini aklınıza yatarsa kullanırsınız. Bakın şimdi bu A T B yayı dediğimiz kısım yüz elli derecenin karşısına denk geliyor. Normalde bunun tamamının çevresi ne kadar? Tabii ki iki pi r. Öyle değil mi? Buradaki r olursa iki pi r. Bunun neyle çarpılması arkadaşlar? yüz elli bölü üç yüz altmış ile çarpılması değil mi? Yani bu tamamının üç yüz, tamamı üç yüz altmış derece bunun. üç yüz altmışın yüz ellisi olmuş arkadaşlar. Oradan bu biraz uzun bir yol olacak ama hani biraz sonra da pratiğini anlatacağım size. Bu kaça eşitmiş? ona eşitmiş. Pi zaten kaç alın diyor? üç alın diyor arkadaşlar. Hemen şöyle yerine yazalım çok uzatmadan. altı R çarpı, şöyle diyelim altı tane R çarpı yüz elli bölü üç yüz altmış eşittir. Kaçmış? onmuş. Şimdi burada altı ve yüz elliyi karşıya arkadaşlar ne olarak geçiririm? Bölüm olarak geçiririm. Veya istiyorsanız burada sadeleştirip öyle de geçirebiliriz. Nasıl yapmak daha mantıklı? Şöyle sadeleştirelim, sadeleştirelim peki. üçe bölersem yukarısı beş, üçe bölersem aşağısı on iki. altı ile on iki sadeleşirse aşağıda ne kalır? iki kalır. Yani beş bölü iki ne olmuş oldu? iki buçuk olmuş oldu. iki buçuğu karşıya ne olarak geçiririm? Burada çarpım olduğu için bölüm olarak geçiririm. on bölü iki buçuk da neye eşittir? dört eşittir. Ben şimdi neyi bulmuş oldum? R'nin dört olduğunu bulmuş oldum. Oradan iki pi r eşittir iki çarpı üç çarpı dört. O da kaç yapar arkadaşlar? yirmi dört santimetre yapar. Bakın bu dediğim gibi uzun yol. Mesela burada bize daire olsa bunun alanı sorulsa falan o zaman R'yi bulmam gerekebilir ama bu soruda zaten direkt çevresini sorduğu için arkadaşlar şöyle çok pratik şöyle düşünebilirsiniz. yüz elli derecelik açıya karşılık gelen yer on santimetre uzunluğundaysa bunun tamamı ne kadar? üç yüz altmış. üç yüz altmışa karşılık gelen yer kaç santimetredir? Aslında bu kadar basit. üç yüz altmış çarpı on bölü yüz elli yapacağım işlem. Bu bunu götürür. Değil mi? üç yüz altmışı on beşe bölersem de arkadaşlar kaç çıkıyor? Hemen şurada bölelim on beşe. iki kere otuz değil mi? altmışta da kaç kere? dört kere. Demek ki kaçmış? yirmi dört santimetre çıkıyor. Hangisi aklınıza yatıyorsa arkadaşlar onu kullanabilirsiniz.
Yedinci sorumuza bakın. Aşağıda bir eşkenar üçgenin kenarlarını çap kabul eden yarım daireler çizilmiştir diyor. Yani burada bir eşkenar üçgen var. Bu her bir kenarı buradaki arkadaşlar bu yarım dairenin çapı şeklinde değerlendirilecek. Eşkenar üçgenin çevresinin uzunluğu kırk iki santimetre. Yani şu üç tane eş kenar toplam kırk iki santimetre olduğuna göre yarım dairelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi bakın üç tane kenar eğer kırk iki ise ben ne yapmam gerekiyor? kırk ikiyi şöyle üçe böleceğim. kırk ikiyi üçe bölersem kaç çıkar? on dört mi çıkar? on dört kere üç otuz, on iki, kırk iki. Evet. Bakın şu kısım, daha doğrusu her bir kenar kaç santimetre toplam? on dört santimetre. Buradaki dairenin alanını bulmak için bana burada ne lazım? Bunun yarısı lazım. Değil mi? Yarısı da kaç? yedi santimetre. Yani bana R lazım. Şimdi dikkat edin. Buradaki bir daire, şöyle bir tam daire olsaydı, yani şöyle olsaydı arkadaşlar bu daire düşünün. Bunun alanı ne olurdu? Bunun alanı pi çarpı r'nin karesi olurdu. Pi zaten yirmi iki bölü yedi alın demiş. yirmi iki bölü yedi aldım. R kaç dedim? yedi. yedinin karesi. yedi kere yedi kaç olur? kırk dokuz olur. Değil mi? Peki kırk dokuz ile yediyi sadeleştirirsem gene yedi kaldı. yirmi iki kere yedi kaç olur arkadaşlar? Hemen şurada çarpalım. Şöyle yanlış olmasın. on dördün dördü elde var bir. on beş. yüz elli dört santimetre yüz elli dört santimetre kare olmuş oldu. Değil mi? Şöyle evet. Tabi bu tamamı arkadaşlar, tamamı. E burada yarım olduğuna göre, yarım daire olduğuna göre bu yüz elli dört santimetreyi kareyi de kaça böleceğim? ikiye böleceğim. yüz elli dördün yarısı ne yapar? yetmiş beşe iki ekleyeceğim. yetmiş yedi mi oluyor? Evet. yetmiş yedi santimetre kare. Bakın buradakilerin her biri ne kadarmış? Şöyle yetmiş yedi santimetre kareymiş. Şöyle yetmiş yedi santimetre kare. O zaman üç tane yarım daire üç kere yetmiş yedi olur. üç kere yetmiş yedi olur. üç kere yedi iki yüz on. yirmi bir daha iki yüz otuz bir mi oluyor? iki yüz otuz bir nedir arkadaşlar? Santimetre karedir diyoruz. üç yarım dairemizin toplam alanı. Ve böylece yazımızı bitirdik arkadaşlar. Mutlaka açıklamadaki diğer yazılara da bir göz atın. Abone olmayı da unutmazsanız çok seviniriz. Hepinize başarılar diliyoruz.